Herkese iyi bayramlar dilerim. Bu güzel bayramda kendi hayatını artık özgür kılmak istiyorsan bu videoyu sonuna kadar izle. Anlatacaklarım gerçekten çok şey değiştirecek. 1 milyondan fazla insan eğitimi aldıktan sonra benim öğrendiğim şeyler gerçekten çok işinize yarayacak. Başlangıçta hesaplarında suspend ya da açılış sorunları yaşayanlar, ürün satamayanlar, yazılımlarda ürün araştırmayı bilemeyenler, ürün listelemesini doğru yapamayanlar, İngilizcesi olmadığı için müşterilerle konuşamayanlar ve ticaret daha önce yapmadığı için işini nasıl sıfırdan yukarılara ulaştıracağını bilmeyen arkadaşlar için harika bir şey ayarladım. Artık sizin hesaplarınızı biz yönetiyoruz. Fakat sadece öyle değil. Şöyle. Hesaplarınızı bizim yönetmemizi istediğinizde o hesaplardan aylık ya da günlük ne kadar olursa 500 ilk pound kar marjınız olduğunda bize bunun komisyonunu veriyorsunuz. Yani anlatmaya çalıştığım, artık herhangi bir şekilde riske atmanıza gerek yok. Kazandığınız zaman ancak bize ödeyeceksiniz. Ve siz belki hiçbir şey yapmadan arkanızda oluşturarak dünyanın tadını çıkartırken, dışarıda arkadaşlarınızla dolaşırken, eğlencelere giderken, arka tarafta ben ve benim profesyonel takım arkadaşlarım hesaplarınızı yönetecek. Ve yaptığınız kardan sadece kazandığınız paranın belirli bir oranını ödeyeceksiniz. Yalnız bu servis sadece sınırlı sayıda kişiler için geçerli. O yüzden elini çabuk tut. Yorumlarda DM yazarak hemen yerini ayırtabilir ve bu şekilde senin için hesaplarımızı yönetmemizi sağlayabilirsin. Bu arada eBay, Amazon, Walmart, Shopify ve Etsy dükkanlarının için hepsi için geçerli. Kontenjan dolmadan aşağıda DM yazdığına emin ol.